Bak mı?
Bak koyunlar burada. Gel koyunlar burada gel.
Hadi.
Acıkmış annem koyunlar.
Aç anne, aç.
Açarsak kaçarlar.
Ama bebek mi yok?
Ha. Sen ot versene biraz. Bak kenarda otlar var. Kopar hadi biraz ot ver.
Anne, anne ben.
Anneciğim. Ne yapacaksın içeride?
Anne.
Hı.
Ama.
Anneciğim burası boş. Koyunlar çıkmış. Koyunlar çıkmış. Dede buraya koymuş bak. Gördün mü?
Anne.
Hı?
Bana anne bu.
Mama mı vereceksin? Tamam ver bakalım yiyecekler mi? <laughs> Kaçtı mı? <laughs> Ver bakalım gelecekler mi? Uzat, uzat elini. Uzat.
Böyle.
<laughs>
Otse.
Yemiyorlar mı annem?
Hayır.
Aa, karınları tok o zaman. Önüne bak. Yemiyorlar anneciğim, bırak. Bırak yemiyorlar, gel.
Anne.
Gel bu tarafa gel.
Anne. Gel.
Anneciğim. Bak burada bili bili tavuklar var. Gel bili bili tavuklara bakalım gel.
Hadi anne. Bak anne.
Gördün mü?
Dede açıyor.
Ha, dedenin traktörü var anne.
Oh God.
Bili bililer kaçıyor Batuhan.
Anne.
Kaçıyorlar anneciğim senden.
Ama gel buraya. Bak istiyorsan.
Parka mı gidelim? Parka.
Anne.
Parka gitmeyelim. Birazdan gidelim parka. Hı? Tamam dedeyi arabayı götürelim mi?
Anne.
Hı?
Anne. Anne.
Götürelim mi arabayı? Dede araba istedi bizden. Gel biraz daha bakalım koyunlara. Koyunları sevelim. Gel gel.
Anne.
Gel bak burada küçük keçi var. Batuhan bak keçiye bak Batuhan bak gel gel.
Bebek. Bebek.
Bebek keçi.
Bebek mi?
Bebek keçi mi değil. Koyun anneciğim o.
Bebek koyu bak anne.
Bebek koyunlar büyümüş.
Hayır.
Anneciğim bebek koyunlar kocaman olmuş. Anne olmuşlar onlar da değil mi?
Baba orada anne.
Hı, baba oldular evet.
Hadi bak. Hadi bak gidelim.
Nereye?
Bak.
Anneciğim parka gidemeyiz.
Bak anne burada.
Tamam park orada ama şu anda gidemeyiz. Gel bili bilileri sevelim. Tavukları sevelim mi?
Anne.
Hı?
Anne.
Tavuklar bizden kaçıyor ama sevdirmiyorlar.
Anne.
Anneciğim.
Bana bak anne.
Ha burada bak Batuhan bak çırpınıyorlar bak bak bak.
Bana bak anne.
Gel gel tavuklar burada Batuhan gel.
Baba kuş.
Hani hani hani.
Uç.
Uçtu kuş. Aa civcivler çıkmış Batuhan.
Bak.
Anne.
Aa, gel gel gel. Civcivler çıkmış dedesi. Bak bak. Baba nereden çıktılar acaba? Aa Batuhan bak.
Koş anne koş. Koş ama anne koş. Bak anne nereden koş.
Senden kaçıyorlar Batuhan, gel.
Buraya gir ben anne.
Hayır girme.
Ne? Şuraya.